Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Başkanlığında T S K Komuta Kademesi ile Bakan Yardımcısı Yunus Emre Karaosmanoğlu ve deprem bölgesindeki birliklerin komutanlarının katılımıyla video telekonferans toplantısı gerçekleştirildi. Bakan Akar'ın düzenlediği toplantıya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan katıldı. Türkiye'nin asrın felaketiyle karşı karşıya olduğunu belirten Akar, tüm millete başsağlığı, hayatını kaybedenlere rahmet, yaralılara şifa dileklerini iletti.
Arkadaşlarım, e, problem bitmedi, mücadele bitmedi, mücadele devam ediyor. Bir taraftan terörle mücadele, hudutlarımızın güvenliği, semalarımızdaki ve denizlerimizdeki hak ve menfaatlerimizin korunması, kollanması. Diğer taraftan da depremle mücadele. Dolayısıyla biz aynı şiddette, aynı tempoda arkadaşlarım, gözümüz açık, kulağımız açık, beynimiz açık, vatanımıza, milletimize, silahlı kuvvetlerimize, vazifemiz çerçevesinde, hukuk çerçevesinde ve şeffaf bir şekilde görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Hepiniz sağ olun, var olun.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin depremin hemen ardından harekete geçtiğini vurgulayan Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak ilk andan itibaren bu acıyı hafifletmek ve vatandaşlarımıza yardım etmek için her türlü çabayı gösteriyoruz ifadelerini kullandı.
Mehmetçik e, başlangıçtan itibaren büyük bir azim ve kararlılıkla, gerçekten büyük bir fedakarlıkla, terörle mücadelede olduğu gibi, hudut güvenliğinde olduğu gibi hem fedakarlık hem kahramanlık yapılması gereken ne varsa yaptı, yapmaya devam ediyor. Bütün efendim e, görevlerini de bu arada yapıyor. Terörle mücadele devam ediyor arkadaşlar. Hudut güvenliği devam ediyor. Semalarımızda, denizlerimizde hak, alaka ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için gayretlerimiz devam ediyor. Bütün bunların yanı sıra Mehmetçik aynı zamanda burada da deprem bölgesine de değerli vatandaşlarımın acısını dindirmek için, yaralarını sarmak için gayretlerini sürdürdü, sürdürmeye devam ediyor. Şimdi Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi, Deniz Kuvvetleri Harekat Merkezi, Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi, Genelkurmay Harekat Merkezi, Milli Savunma, her yerde harekat merkezi var. Her yerde efendim bir şey var, e, personel var, ciddi sayıda personel var. Ve bunlar zaten olayları gece gündüz yirmi dört saat devam ediyor, takip ediyorlar.